Gelin etmişler, yarimi ellere gelin etmişler.
Ben de geleceğim. Bugün de ben de.
Cengiz Kurtoğlu.
Ofiste gün böyle. Onu mu çekiyor?
<laughs> Dur bak.
Ben de zannediyorum ki.
Allah'ım, turistlere şey Cengiz Kurtoğlu dinletiyorlar.
Ne?
Turistlere Cengiz Kurtoğlu dinletiyorlar. <laughs> Baksana adam şey oldu ya. <laughs> Efkardan bak çöktü İsveçli, görüyor musun? <laughs> Vav vav, adam Hollandalı ama derdi yok, dertlendi bak. <laughs> Yürü be! Vallahi bir. <laughs>